Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz bin hocam var ve yeni gelen e, Uzi'yi açacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? E, son seviye yapmak için yedi tane materyal gerekiyor. Şöyle bir, iki, e, dört ve yedi. Bende bir tane var. Uzi ile beraber bakalım sekiz bin U C'ye altı tane materyal altı artı Uzi'yi çıkartabilecek miyiz? E, çark nerede şimdi? Çarkta değildi bu arada, sandıktaydı. Şöyle ee, abi buradan şu saçı da alabilirim. Bu saç da güzel. Ee, kıyafet seti de güzel. Tamamlanırsa hoş olur, güzel olur. Arada giyerim. Motosiklet alırım bu arada motosikleti. Çünkü diğer üç tekerli motosiklet çok fazla ses çıkartıyor. Çanta süsü de güzel. Tava da güzel. Ee, dediğim gibi önemli olan bizim için Uzi. Ee, ilk hedefimiz Uzi. Şöyle en yüksek hali nasıl görünüyormuş bu setle beraber. Abi çok iyi ya. Güzel. Başlayalım mı şöyle? İlk onluyu şöyle bir patlatmak istiyorum. Yok mu tek atmamız abi? Anladım abi. Anladım abi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik diyormuşum. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Ee, şöyle bir dakika. Geçi nasıl kapatacağım ben buradan? Geçi kapatamıyorum herhalde. Bir tane daha patlatmak istiyorum. Bir şey çıkmadı. Ee, materyale ihtiyacımız var. Şimdi altı tane materyal istiyorum abi. altı tane materyal istiyorum. Uzi'ye tek attık. Daha yedi bin U C'miz var. altı tane materyal verirsin sen bize abi. Hadi yapıştır gelsin. Ayakkabı güzel. Ayakkabı seti de tamamlayacağız. Onu da istiyoruz. Seti de tamamlayacağız. Şöyle bir onu daha patlatıyorum. Bunu üç, iki, bir geç diyeceğim. Ee, tavaya aldık. Çok güzel. Avcının gözü tava. Efsane. Ee, şöyle gönderelim klana. Ee, tavayı aldık. Uzi'yi aldık. Ayakkabıyı aldık. Bakalım materyal verecek mi? beş bin dokuz yüz kırk beş U C'miz var. Devam ki. Abi on bir kere çevireceğiz herhalde. Yok on, on kere mi? Bilmiyorum. Şey yapamadım. Matematiğim yetmedi. Bir tane materyal çok güzel. Kaldı beş materyal. iki tane materyal. Kaldı üç materyal. Çok güzel abi. Bir tane daha ver şuradan. Sağlık olsun. Ee, şunu şimdi açmak istiyorum. Normalde sona bırakacaktım ama bir tane Uzi verirse bir tane materyal alırız. Derken boya. Boya da bitmişti bu arada. Arabaya falan boya harcadım baya. Ee, devam ki. Geç dedim. Evet ayakkabı ya. Abi seti de versen güzel olur aslında. Çanta süsünü de aldık. Çok güzel. Buradan önemli bir şey kaldı mı? Motosiklet gelebilir. Ee, ondan sonra materyal gelebilir. Daha beş tane materyale mi ihtiyacımız vardı? Bir dakika. Kaç? yedi? yedi tane istiyordu değil mi? Ee, nerede? Tamam yedi tane istiyordu. Daha dört tane materyale ihtiyacımız var. Devam ki abi. Fazla materyalde göz çıkarmaz. Diğer silahları harcarız. Bastım geçe.
Hadi bir tane materyal ver buradan. Buradan bir materyal vermen lazım senin. beş boya güzel. Yapma be. Ee, dört bin üç yüz yirmi beş U C kaldı. Hadi bakalım. Devam ki. Geç demeyeceğim bu sefer. Bekliyorum. Bakalım ne olacak. Verdi bu sefer. Bir tane materyal ver şuradan. Abi vermen lazım ama senin. Materyal vermen lazım. Benim bu Uzi'yi beşinci seviye ya da dördüncü seviye yapmam lazım ki öldürme mesajını alayım. Hadi bakayım. Verdin. E geç dedim abi. Ya da geç, buradan işaretlemeyeceğim. Hadi bakalım. Bu sizin için gelsin chat. Devam ki. Bir dakika. Yok. Olmuyor. Gelmeyecek. Şuradan bir tane materyal verirse çok güzel olur ya. Şansımızı döndürürüz diyecekken buradan yine boya almak çok hüzün verici ya. Ha, bir dakika şöyle bir şeye bakacağım. Atölye, laboratuvar. Ee, şöyle nerede Uzi'miz? Uzi burada. Öldürme efekti bir. En azından öldürme mesajı için bir tane daha materyal almamız lazım. Bir tane daha materyale ihtiyacımız var. Ee, bu arada <laughs> P U B G Mobile yetkililerine de buradan çok teşekkür ederim. altı bin U C'ye daha göndermişler bize. Çok teşekkürler. Şöyle e, bastım abi. Abi ver buradan materyal. Ver buradan materyal. Aga be. Devam ki. Ver buradan materyal. Tamam, U C'miz var ama en azından zarara girmeyelim abi lütfen. Verir misin artık şu e, materyali? Artık şu materyali ver ama. Verdin. Yok. Vermeyecek abi. Gözlerimi kapatıp öyle açacağım. Basamadım mı? Heh, bastım. Bastım. Bir şey döndü. Bir şey daha döndü. Bir şey daha döndü. Üç tane şey döndü. Bir tane materyal var mı? Yok. Abi nasıl olacak bu? Materyal vermiyor. Abi. Vermen lazım ama senin. Hadi bir materyal ver bari. Yok. Bu, bu şanstan ver bari bir tane. Abi üç tane boya verirsen. Heh. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Şöyle onu patlatıyorum abi. Daha üç tane materyal lazım.
Bir materyal çok güzel. Tavayı da almıştık zaten. Tava ikinciye çıktı. Devam ki kıyafet de çıkmıyor bu arada yalnız ha. Bak kıyafeti de göremiyorum. Ayakkabı veriyor sadece. Devam abi. Abi bari saçı ver. Saçı kullanayım. Setlerde kombin falan yaparım ben onunla. Tamam, çanta süsünü de verdin. Ama yani vermen lazım senin artık. Ya iki materyal ver ya da kıyafeti ver, motoru ver, verdim bir şey ver yani. Anlamadım. Buradan bir materyal almamız yok mu? Var gibi. Çok güzel abi. Kaç materyalimiz oldu bir dakika. Ee, altı. Son bir materyal sonra ee, yedinci seviye, ya beşinci seviye yapabiliyoruz. Devam abi. O materyali alana kadar bari kıyafetlerden ver. Şu atlamalardan da var ya, kullandım da yok ha. Ya da şu e, spreylerden. Gerçekten bıktım. Boya. Çok güzel abi, tamam. Uzi'yi beşinci seviyeye yaptık. Buraya daha fazla uğurcu harcamayacağım. Şöyle Uzi'mizi e, sizlerle beraber bir atlatalım abi. Şöyle e, öldürme efekti ikinci seviye. Gelişmiş suret üçüncü seviye. Öldürme mesajı dördüncü seviye. Ve ardından beşinci seviye. Nihai suret. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel mi? Uzi çok güzel. Yakın fight'ta kullanmayı sevdiğim bir silah. Yani Vektöre ve ee, Bizon'a veya U M P'ye göre yani çok daha sevdiğim bir silah. Onun ardından bu A K M'yi de geliştirmek istiyorum. Nihai suret ve yağma sandığı bu A K M'yi alacağım. Bu Scar'ı da geliştirmek istiyorum. Yağma sandığını bunu da alacağım. Onun haricinde zaten A W M M dört yedinci seviye. Ee, tavayı da geliştirmek istiyorum. Bu A W M'yi geliştirmeme gerek yok. Bunu da beşinci seviye yapacağım. Bunun için de beşinci seviye yapacağım. Bu A K M'yi geliştirmiştim. Buz A K M desenim olmasına rağmen. Ee, Kar doksan sekizde dördüncü seviye yapmak istiyorum. M yirmi dördü yedinci seviye yapmak istiyorum. Daha çok materyale ihtiyacımız var diyorum. Ee, şöyle araba vardı burada. Arabaya da iki bin U C daha harcamak istiyorum. Araba şeyi nerede abi? Araba sandıklarda mıydı? Aracı modifiye et. Ee, araba beşinci seviye. Bir dakika, şunu atölyeden görebiliyor muyum? Araç. Evet, beşinci seviye mi? Ee, altıncı seviye yapmak için daha dört tane motora ve yetmiş tane boyaya ihtiyacımız var. Boya sıkıntı. Bakalım. Araba için harcayalım geriye kalan sandık şeyleri, U C'leri. Neredeydi sandıklar? Aracı modifiye et. Ee, on defa aç bakalım. Buradaki materyal motor. Pardon, mikrofona vurdum.
Tamam. üç motor. Çok güzel. iki tane boya. Bilmem levye mi bu? Ne bu? İngiliz anahtarı değil, değil mi? Devam. Levye ne bu arada ya? Çıkmadı bir şey. Devam. Bundan sonra son bir daha çevireceğim. beş tane İngiliz anahtarı. Bir tane motor. Tamam, motor sayısını tamamladık. Ama boya ihtiyacımız var. Boyayı nasıl temin edebiliriz? Hiçbir fikrim yok şu an. Bakacağım. Motor çıktı, güzel. Bir tane daha motor çıktı, güzel. Ee, bakalım şöyle bir dakika. Çanta süsüne de bir bakalım. Çanta süsü. O çanta süsü kalsın, bu güzelmiş. Ayakkabıyı verdi bu arada ya. Kıyafeti vermedi. Tava falan parçalayayım şunları da. Tamam. Ee, Uzi'yi de şöyle bir beşinci seviye elimize takalım. Abi davet atmayın lütfen. Uzi güzel. Elimizde M dört kalsın her zamanki gibi. Kıyafete de uydu yalnız Uzi ha. Tamam. Ee, şöyle bir dakika bir şeye bakacağım. Envanter. Neredeydi? Neye bakacaktım ben? Arabaya. Arabaya arabaya. Araç. Upgrade ve yetmiş tane boya istiyor. Ben boyayı nereden bulabilirim? Buna bakacağız abi. Ee, neyse, bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.